Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu sorumuzda ln'li ifadeler var. Şimdi ln'li olup olmaması çok önemli değil. Logaritmanın bazı özellikleri var. Şimdi logaritmada eğer içeride çarpım varsa ben bunu artı olarak ayırabiliyordum. Yani ln x artı ln y şeklinde yazabiliyordum. Eşittir 5. Eğer içeride bölüm varsa bunu nasıl yazabiliyordum? Bunu da eksili olarak, yani ln x eksi üstteki eksi ln y, o da eşittir 3'müş. Bu saatten sonra ne yapabilirim? Burada ln y'leri götürebilirim. Ln y'leri şöyle taraf tarafa toplayalım bunları. Topladığımda ln y'ler gitti. 2 tane ln x eşittir 8. Buradan o zaman ln x ne oluyor? Her tarafı 2'ye bölersem 4. Şimdi ln x eşittir 4. O zaman getireyim şuradaki denklemde yerine yazayım. Ln x yerine 4 yazdım. 4 artı ln y eşittir 5. 4'ü karşıya at. Ln y eşittir 1. Ln y'yi de 1 olarak buldum. Peki benden ne istiyor? Benden y kaçtır diyor. Onu istiyor. Şimdi logaritmayı, şu ln'i logaritmaya nasıl çevirebilirim? Logaritma e tabanında demektir bu. Eşittir 1. Y'yi nasıl yalnız bırakacağım? E'yi karşıya göndererek taban olarak gider. Y eşittir e üzeri 1 yani e. Evet, test 1 soru 16. Şimdi bu soruda da ne yapabiliriz? Şöyle bir bakalım. Şimdi buradaki logaritmanın tabanı 10 olduğu için ben her iki tarafı, bunu sırf yana getirebilmek için her iki tarafın logaritma 10 tabanını alayım. Logaritma 10 tabanını aldım. Onu yazmama gerek yok aslında. Yani burası logaritma 7x eksi 3 eşittir. Burası da logaritma 10 tabanında 100 üzeri logaritma x. Şu logaritmanın özelliğinden üstü başa attım. Şöyle şu tarafa doğru yazayım. Logaritma 7x eksi 3 eşittir. Başa attığımda logaritma x çarpı logaritma, onu yazmama gerek yok, 100. Şu 10'un karesi demektir. Bak 100 10'un karesi. 2 başa gelir. Logaritma 10'da 1 demek olduğuna göre. Yani logaritma 7x eksi 3 eşittir. Logaritma x çarpı 2'yi başa gönderdim. 2 çarpı. Şurası da log 10 kaldı. Yani 1 yazmama gerek yok. Şimdi bu 2'yi de x'in üstüne atabilirim. Yani logaritma 7x eksi 3 eşittir. X'in üstüne at. Logaritma x kare. İki tarafta da logaritma 10 tabanları birbirine eşit. O zaman logaritma 10 tabanlarını burada götürebilirim. Geriye ne kaldı? 7x eksi 3 eşittir x kare. Hepsini x karenin yanına göndereyim. X kare attım 7x'i eksi 7x olarak geçti. Attım eksi 3'ü artı 3 olarak geçti. Eşittir 0. Şimdi benden ne istiyor? X değerlerinin toplamı, yani kökler toplamı. Tek tek köklerini ayırmama gerek yok. Tek tek köklerini ayırmama gerek yok. Nasıl olsa kökler toplamını biliyorum. Neydi? Eksi b bölü a. Yani 7 bölü 1'den bu x değerlerinin toplamı, kökler toplamı.
Kökler toplamı 7 bölü 1'den 7 olacaktır. Bu soruda ne yapabiliriz? Şimdi logaritma 4 tabanında şuraya alayım. Logaritma 4 tabanında 0,1 eşittir. 0,1 1 bölü 10 demek değil midir? O şekilde yazalım. Logaritma 4 tabanında 1 bölü 10 eşittir. 1 bölü 10'u da ben 10'u yukarıya çıkartırsam 10 üzeri eksi 1 şeklinde yazamaz mıyım? Bir de şu 4'ü de 2 üzeri 2 yazalım. Logaritma 2 üzeri 2. 1 bölü 10'u da 10 üzeri eksi 1 şeklinde yazdım. Şimdi buradan eksi 1 başa gelecek. 2 de başa 1 bölü 2 olarak gelecek. Yani eksi 1 çarpı 1 bölü 2 çarpı geriye ne kaldı? Logaritma 2 tabanında 10 eşittir. 10 parçalanabilir mi? Evet, taban 2. O zaman 2'ye göre parçalayayım. 2 çarpı 5 şeklinde ben bunu parçalayayım. Şöyle farklı bir renkle yazalım. Şöyle 2 çarpı 5 şeklinde parçalayalım. Yani şurayı çarp eksi 1 bölü 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2 çarpı 5. Logaritmada çarpım varsa dedik ki toplama şeklinde yazılabilir. Yani eksi 1 bölü 2 parantez açtım burayı. Logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 5 şeklinde yazabilirim. Logaritma 2 tabanında 2 kaçtır? 1 eşittir. Eksi 1 bölü 2 çarpı parantez içinde 1 artı logaritma 2 tabanında 5. Bu nedir? Şimdi bana bir şey vermiş burada. Demiş ki logaritma 5 tabanında 2x'e eşit. Benden ne istiyor? Tam tersini 2 tabanında 5. O zaman bunların yerini değiştirmem lazım. Eğer bunların yerini değiştirirsem buradaki sayı da bunun altında gizli bir vardır. Buradaki sayıyı da ters çevirmem gerekiyor. Yani bu aslında 1 bölü x demektir. X'i ters çevirdim. Yazdım buraya 1 bölü x. Şimdi orayı düzenleyelim. Eksi 1 bölü 2 çarpı x ile 1'i çarptım topladım. X artı 1 bölü x eşittir. Eksi 1 bölü 2 içeriye dağıt. Ne yapar? Eksi x eksi 1 bölü 2x benim işlemimin sonucudur. Bu soruda da x'i bulabilmek için şu 2x ifadesini başa getirmem lazım. Şimdi durduk yere başa getiremiyorum. Burada diyorum ki o zaman logaritmanın özelliğinden yararlanalım. Şimdi logaritmanın özelliği e ln tabanına alırsam eğer bunu, bu ln e olacak. Yani ln e dediğim aslında 1 benim işime yarar değil mi? O zaman her iki tarafında ln tabanını alalım. İstediğim gibi alabiliyorum. Yani burası ln e üzeri 2x eşittir. Burası da ln 4 olacak. 2x başa gelebiliyor. 2x çarpı ln e eşittir ln 4. Ln e kaçtır? Ln e Kalem alayım. Ln e eşittir 1. O zaman burası 2x eşittir ln 4. Her tarafı 2'ye böl. X eşittir ln 4 bölü 2 olacak. Evet, bu soruda da şu üst tarafa komple A diyelim. Alt tarafa da komple B diyelim. Şimdi A'yı B cinsinden veya B'yi A cinsinden bulup yerine yazarsam bu işlemi yapabilirim. Şimdi burada logaritma E tabanında 5 bölü 6'ya biz A dedik. Logaritma E tabanında 6 bölü 5'e de B dedik. E'yi karşıya gönder, nasıl gider? Taban olarak, yani 5 bölü 6 eşittir E üzeri A. E'yi karşıya gönder. Ne yapar burası? 6 bölü 5 eşittir E üzeri B olacak. Şimdi ben buradan ne yapabilirim? Şunu ters çevirirsem aslında elde ediyorum. Veya her iki tarafı birbiriyle çarpalım. Yani şu sol tarafları birbiriyle çarpalım. 5 bölü 6 çarpı 6 bölü 5 eşittir. Sağ tarafları birbirleriyle çarpalım. E üzeri A çarpı E üzeri B. 5'ler birbirini götürdü. 6'lar birbirini götürdü. Burada ne kaldı? 1 eşittir. Altlar aynı. Üstleri toplu o zaman E üzeri A artı B. E üzeri kaç 1'e eşittir? E üzeri 0 1'e eşittir. O zaman A artı B eşittir 0 olmalı. Herhangi birini karşıya atalım. B'yi karşıya at. A eşittir eksi B. Yani buradaki A yerine ben aslında eksi B yazabilirmişim. O zaman şu soru işaretini siliyorum. A yerine eksi B yazıyorum. Alt tarafta komple B'ye eşitti. O zaman bu işlemin sonucu eksi B bölü B'den eksi 1 olacaktır. Bu soruda da grafiği vermiş. Bizden denklemi istiyor. Şimdi logaritmada grafiği verilen bir logaritmanın denklemini şu şekilde önce formülünü yazalım. Logaritma A tabanında x eksi b şeklinde yazmamız gerekiyor. Şimdi bu b düşey asimtot oluyor. Düşey asimtot dediğim eğrinin yaklaştığı ama ulaşamadığı düşeydeki çizgi, yani düşeydeki eğri olacak. Şimdi burada bak eğri gitgide gitgide sıfıra yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor ama hiçbir zaman x eşittir 0 doğrusu olamıyor. Demek ki bu b değeri sıfıra eşitmiş. Yani ne oldu orası? Logaritma a tabanında x eşit oldu. Peki diyor ki, şimdi bu fx olarak yazalım. Diyor ki 1 verdiğinde 0 çıkacakmış. Şu nokta 1'e 0 noktasıdır değil mi? 1 verdiğimde zaten logaritmanın yanındaki sayısı 1 olursa sonuç 0 oluyor. Problem yok. 3 verdiğimde eksi 1 olacakmış. Şurası eksi. 3 verdiğimde eksi 1 olacakmış. Verelim bakalım. 3 ver. Logaritma a tabanında 3'ün sonucu eksi 1 olacakmış. A'yı karşıya gönder. A üzeri eksi 1 eşittir 3.
A üzeri eksi 1 ne demektir? 1 bölü a demektir değil mi? 1 bölü a eşittir 3 ise iki tarafı da ters çevir. A eşittir 1 bölü 3 olacak. Getir denklemde yerine koy. O zaman logaritma a yerine 1 bölü 3 yaz. 1 bölü 3 tabanında x benim denklemim olacak. Evet, bu soruda ne yapabiliriz? Şöyle bir şey yapalım. Şurayı 3'ün karesi şeklinde yazabiliyorum. Yani aslında bu 3 üzeri 2x'tir çarpı. Bu da 3 üzeri 2 artı 3 çarpı 3 üzeri x eşittir 6. Şunlar altlar aynı, üstleri topla. 3 üzeri 2x artı 2 artı altlar aynı, üstleri topla 3 üzeri x artı 1. Eksi 6 olarak atayım bunu buraya, eşittir 0. Şurayı düzenleyebilirim. Bak bu iki parantezini alınabiliyor. 2'yi parantezin dışına da atabilirim hatta. 3 üzeri x artı 1'in karesidir bu. Artı 3 üzeri x artı 1 eksi 6 eşittir 0. Buradan sonra şu 3 üzeri x artı 1 işlemleri çok karıştırdığı için ona a diyelim. Buna a dedim. Ne oldu? A kare artı a eksi 6 eşittir 0. A, a burası artı 3'e eksi 2. Yani a eşittir eksi 3 ve a eşittir 2 olabilir. Peki a eşittir eksi 3'ü öncelikle bir alayım. A eşittir eksi 3. A neydi? 3 üzeri x artı 1. 3 üzeri x artı 1 eşittir. Şöyle eşittir aşağıya. Eşittir eksi 3. 3'ün kaçıncı kuvveti eksi 3'tür? 3'ün hiçbir kuvveti eksi 3 değildir. Demek ki a eksi 3 olamıyormuş. Diğerini alalım. Diğeri neydi? 2. Yani 3 üzeri x artı 1 eşittir 2. Burada ne yapabiliriz? Şimdi burada x üslü bir sayı olduğu için ve aşağıya getirmek istediğim için ben bunu logaritma tabanında yazarım. Hatta logaritma burada taban 3 olduğu için işimi kolaylaştırır. Logaritma 3 tabanı her iki tarafı da yazabilirim. Ne oldu burası o zaman? X artı 1 başa geldi artık. X artı 1 çarpı logaritma 3 tabanında 3 eşittir. Karşı tarafta da logaritma 3 tabanında 2 var. Logaritma 3 tabanında 3 kaçtır? 1. Şurası 1. Yani burada ne kaldı? X artı 1. Hatta 1'i de karşıya gönder. Sadece x kalsın. Logaritma 3 tabanında 2 eksi 1 benim işlemimin sonucudur. Burada ne yapmamı istiyor? X'in fx cinsinden değeri x'i fx cinsinden yazmak için x'i yalnız bırakmak gerekiyor. O yüzden şurada bir içler dışlar yapalım. Gönderdim. Şunun yerine de y yazalım. E üzeri x çarpı y eşittir. E üzeri x eksi 1. E üzeri x'i bu tarafa gönder. E üzeri x çarpı y gönderdim. Eksi nasıl gelir? Eksi, eksi olarak gelecek. Eksi e üzeri x eşittir. Eksi 1. Devam ediyorum. E üzeri x parantezini al. Y eksi 1 eşittir eksi 1. Her tarafı y eksi 1'e böl. E üzeri x eşittir.
Eksi 1 bölü y eksi 1. Bak burayı eksi parantezinde yazıp şu eksiyi yok edebilirim. Yani e üzeri x'i 1 bölü 1 eksi y şeklinde yazabilirim. Şimdi buradan sonra x'i üstten başa indirmek için logaritmayı kullanacağım. Hangi logaritmayı kullanacağım? Tabanda e olduğu için logaritma e tabanını yani ln'i kullanacağım. O zaman her iki tarafı da ln tabanında yazıyorum. Şurayı da aynı şekilde ln tabanında yazıyorum. Ln e üzeri x eşittir. Bu tarafta ln parantez içinde 1 bölü 1 eksi y. Devam ediyorum. X'i başa gönderdim. X çarpı ln e eşittir. Burayı da şu şekilde yazabilir miyim? 1 bölü 1 eksi y. 1 eksi y'nin üste çıkarttığım zaman eksi birinci kuvveti değil midir? Yani ln 1 eksi y üzeri eksi 1 şeklinde yazılabilir. Ln e 1 yani burada x yalnız kaldı. Eksi 1'i başa gönder. Eksi 1 çarpı ln 1 eksi y. Y fx demek değil miydi? Yerine yaz. 1 eksi fx benim işlemimin sonucu olacak. Logaritmada sıralama yapılırken eğer tabanlar aynıysa üstü büyük olan sayı daha büyüktür. Evet, ama tabanlar aynıysa veya tabanlar aynı yapılabiliyorsa ona göre işlem yapılır. Peki tabanlar aynı değilse veya aynı yapması zor ise, yapılmıyor ise ne yapacağız? Basit kesir gibi veya birleşik kesir gibi düşünebilirsiniz. Şimdi burada 3 bölü 2 gibi düşün. 4 bölü 3, 5 bölü 4. Hangisi daha büyüktür? Birleşik kesirlerde küçük sayılarla yapılan işlemler daha büyüktür. Yani burada bu ifade bundan daha büyüktür. Bu da bundan daha büyüktür. X büyüktür Y'den, Y de büyüktür Z'den. Hatta isterseniz bak bununla bunu bir paydalarını eşit yapalım. Karesini al, karesini al. Bu ne oldu? Şuraya yazayım. Logaritma 4 tabanında 9. Logaritma 4 tabanında 9 mu daha büyüktür? Logaritma 4 tabanında 5 mi? Tabii ki logaritma 4 tabanında 9 daha büyüktür. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Veya bunları eşitleyebilir veya yapılabilir. Ama en basit mantığı sayılar arasındaki farklar eşitse ve bileşik kesirse sayılar büyüdükçe değer azalır. Evet, bu soruda ne diyor ona bakalım. Logaritma 2 0,301'miş. Bu yaklaşık değeri tabi. 2 üzeri 10 sayısı kaç basamaklıdır? Şimdi nasıl yapabiliriz? Bu logaritma 2 dediği yazmadığına göre 10 tabanı değil midir? 10'u karşıya at. Yani 2 eşittir 10 üzeri 0,301 şeklinde yazabilirim değil mi? Şimdi burada 2 üzeri 10'u aradığıma göre her tarafın 10. kuvvetini alayım. Buranın da 10. kuvvetini alayım. Çarp 10'la 2 üzeri 10 eşittir 10 üzeri bunu 10 ile çarparsam 3,01 yapar. 0, 1. Şimdi 10 üzeri 3 olsaydı 10 üzeri 3 dediğim 1000'dir zaten. 4 basamaklı. 10 üzeri 4 olsaydı 10.000 5 basamaklı. Tamam da bu 3 ile 4 arasında bir değer değil midir? Yani 3 ile 4 arasında bir değerse 10.000'den daha küçük. Yani 4 basamaklı bir sayı olacak. 4 basamaklı. Hani 10 üzeri 3 olsaydı, bak tekrar ediyorum, 10 üzeri 3 olsaydı 1000 olacaktı. 10 üzeri 3,01 olduğu zaman da 1010, 1011, 1012 gibi bir sayı elde edeceğim. Bu da 4 basamaklı bir sayıdır. Evet, bu soruda ne yapabiliriz? Şimdi 2 bölü 1 artı ln x artı 1 bölü 5 eksi ln x eşittir 1. Buna göre x değerlerinin çarpımı kaçtır? Şimdi ln'lerle çok işlem yapmamak için, işlemleri daha sadeleştirmek için ln x'e ben a diyeyim. Sonra 1 artı a 5 eksi a oldu. Paydalarını eşitleyelim. Burayı 5 eksi a ile çarpayım. Burayı da 1 artı a ile çarpayım. Çarpalım. Üst taraf 10 eksi 2a artı devamına bunu yazabilirim. Nasıl olsa paydaları aynı olacak. Artı 1 artı a bölü. İki payda da aynı olduğu için bir payda şeklinde yazabilirim. Çarptım 5. Çarptım artı 5a. Çarptım eksi a. Çarptım eksi a'nın karesi. Eşittir. Düzenleyelim. Toplamda ne yapar burası? 11 eksi a bölü. Aşağı taraf ne yapar? Eksi a kare artı 4a artı 5. Neye eşitti bu? 1'e. İçler dışlar çarpımı yap burada. 11 eksi a neye eşit oldu? Eksi a kare artı 4a artı 5. Her şeyi sol tarafa gönder. A kare gönderdim. Eksi 4a olarak geldi toplamda. Eksi 5a. Gönderdim. Artı 6 eşittir 0. Çarpanlarını ayıralım. Burası a'ya a. Burası da eksi 3'e eksi 2. Yani a eşittir 3 ve a eşittir 2 olacak. A neydi? Ln x. Yani ln x eşittir 3 veya ln x eşittir 2 olacakmış. Ln e tabanı demek değil miydi logaritma? Logaritma e tabanında x eşittir 3. Logaritma e tabanında x eşittir 2. E'yi karşıya gönder. X eşittir e üzeri 3. E'yi karşıya gönder. X eşittir e üzeri 2. İki tane x değeri buldum. Benden ne istiyordu? Bunların çarpımını. Yani e üzeri 3 çarpı e üzeri 2. Bu da ne yapar? Altlar aynı, üstleri topla. E üzeri 5 benim işlemimin sonucu.
Evet, bu da logaritmada ters bulma sorularından biri. Şimdi testte birkaç tane var bu sorulardan. Birini ben yapayım, diğerlerine buna bakarak siz yapabilirsiniz. Burada şimdi tersini bulurken fonksiyonlarda hatırlarsanız x'i yalnız bırakıyordum. X'i yalnız bırakıyordum. Sonra x gördüğüm yere y, y gördüğüm yere de x yazıyordum. Öncelikle şuna bir y diyelim. Y eşittir 2 üzeri x. X'i yalnız bırakmam lazım. Amacım burada o. X'i yalnız bırakmalıyım. Nasıl bırakabilirim? Üstte olduğu zaman yalnız bırakırken logaritmadan faydalanıyorum. Yani şimdi burada taban 2 olduğu için her iki tarafı logaritma 2 tabanında yazmam gerekiyor. Yalnız bırakabilmek için. Yani ne oldu? Logaritma 2 tabanında y eşittir. Burası da logaritma 2 tabanında 2 üzeri x. X başa geldi. X'i başa getir. Logaritma 2 tabanında y eşittir x çarpı ne kaldı devamında? Logaritma 2 tabanında 2. Ne demektir logaritma 2 tabanında 2? 1. Yazmaya gerek yok. Artık x yalnız kaldı. X yalnız kaldıktan sonra y gördüğüm yere x, x gördüğüm yere de f'in tersi yazabilirdim. Yani logaritma 2 tabanında y gördüğüm yere x yazıyorum. X gördüğüm yere de f'in tersi x. Demek ki f'in tersi x, f'in tersi x eşitmiş logaritma 2 tabanında x'e. Burada ne yapabilirim? Tabanı, şu gördüğüm tabanı şöyle karşı tarafa göndereceğim. Alt olarak geçecek, taban olarak geçecek. Eğer bu taban sayısı birden küçükse geçtiği zaman işaret yön değiştiriyordu. Birden büyükse işaret değiştirmiyordu. Şimdi 2 üzeri eksi 1 ne demektir? 1 bölü 2. Birden küçük bir ifadedir. O zaman geçtiği zaman işaret yön değiştirecek. 2 üzeri eksi 1 üzeri eksi 2. İşaret yön değiştirdi. Bu tarafta logaritma artık gitti. Sadece x eksi 3 kaldı. İçerisi 1 bölü 2. 1 bölü 2 üzeri eksi 2. X eksi 3. Eksi 2 ne demek eksi? Sayıyı ters çevir demek. Eksiyi kullanıp sayıyı ters çevirdiğimde 2 oluyor. 2 üzeri 2 4. 4 büyük eşittir x eksi 3'ten. 3'ü de bu tarafa gönder. 7 büyük eşittir x'ten. Yani x sayıları 7'den küçük sayılar olacakmış. Peki 7'den küçük bütün sayılar olabilir mi? Bir şartımız daha var. Şurada logaritmanın yanındaki sayı sıfırdan büyük olmak zorunda. Yani x eksi 3 sayısı büyüktür 0. 3'ü karşıya gönder. X büyüktür 3'ten. X sayıları 3'ten büyük, 7'den küçük veya eşit. Şöyle yazalım. X sayıları 3'ten büyük, 7'den küçük eşit. Hangi sayılardır bunlar? 4, 5, 6 ve 7. Soruda ne soruyordu? Kaç tane tam sayı değeri vardır? 4 tane tam sayı değeri vardır.
Bu soruda ne diyor? Logaritma 2 tabanında 31 faktöriyel a'ya eşitmiş. Buna göre diyor ki logaritma 2 tabanında 32'nin a türünden eşiti. Bakalım ne yapabiliriz? Şimdi şunu şöyle yapabilir miyim? Logaritma 2 tabanında 32 faktöriyeli şöyle yazmak istiyorum. Logaritma 2 tabanında 32 çarpı 31 faktöriyel. Yani faktöriyeli istediğim sayıya kadar küçültüp orada bırakabiliyordum. İçeride çarpma varsa bunu toplama şeklinde ayırabiliyordum. Yani logaritma 2 tabanında 32 artı logaritma 2 tabanında 31 faktöriyel şeklinde yazabiliyorum. Logaritma 2 tabanında 32'yi bir düzenleyelim. Logaritma 2 tabanında 32'yi 2 üzeri 5 şeklinde yazıyorum. Artı logaritma 2 tabanında 31 faktöriyel. Bu 5 başa geliyor. Getir 5'i başa. 5 çarpı logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 31 faktöriyel. 2 tabanında 2 ne demek? 1 demek. Yani burası 5. Artı şu ifade ne demekti? Vermiş. Bu da A. Yani benim işlemimin sonucu 5 artı A'dır.